En son "İslam bizden nefret ediyor" sözleriyle gündeme gelen Cumhuriyetçi Başkan aday adaylarından Donald Trump'ın mitinginde yine olay çıktı. Müslümanlar ve göçmenlerle ilgili skandal açıklamalarıyla adından söz ettiren Trump'ın Chicago'daki mitingi öncesinde kendisini ırkçılıkla suçlayan bir grup mitingin yapılacağı salonun önünde bir araya geldi. Salon önünde Trump destekçileri ve karşıtları arasında başlayan arbede daha sonra salonun içinde de devam etti. Gerginliğin artması üzerine Trump'ın kampanya ekibi güvenlik gerekçesiyle mitingin iptal edildiğini duyurdu. Ayrıca kavgaya karışan birkaç kişinin de gözaltına alındığı belirtildi. Donald Trump aynı gün içinde Missouri eyaletinin Saint Louis kentinde düzenlediği miting sırasında da protesto edildi. Öte yandan Cumhuriyetçi Parti Başkan adaylığından geçen hafta çekilen siyahi aday adayı Ben Carson başkanlık yarışında Trump'a destek olacağını ilan etti.